Bu şekilde orayı da gezmiş. Bakalım bu gezilerin sonu ne olacak? Nerelere kadar gidecek? Kılıçdaroğlu bir video paylaşmış. Yine mutfaktan. <laughs> Kemal Bey, mutfağınızı yenileyin artık.
Sevgili halkım,
Yeter <laughs> ne olur. Mutfak bana şeyi hatırlatıyor. Anneannemin mutfağını hatırlatıyor.
He.
Ay, yani çok aynı değil.
Ay.
Anneanneminki daha da eski ama benziyor.
Anneannem, benim anneanneminki daha eski.
Anneanneme video çektirdik oradan.
Ay, orada sen video çektin sevgili gençler.
evime yeniden hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uzun zamandır evime sizi davet edemedim.
Petibör bisküvi yerle.
Bu saray
Aa evet lan, petibör bisküvi yiyor.
Petibör bisküvi. Petibör bisküvi.
Aa fakir.
Aa, vay.
Petibör bisküvi ne be?
Aa, bisküvinin yanında fiski mi o?
<laughs>
<laughs>
iktidarının her gün farklı bir kesimde açmaya devam ettiği yaralara bir muhalefet lideri
Benim mutfak da böyle, ne var kötü bir şey. Yo, bizim annemgilin mutfak da böyle ki.
Yani.
Ama ya şimdi şöyle. Yani biz belli geliri olan insanlarız. Hani Kemal Bey senelerdir bayağı para, ama onu da Erdoğan alıyor zaten. <laughs> Kazandığı parayı da <laughs> geriden tamam. Okey, şu an anladım. Şeyden veriyor, mahkemelerden ödeyip duruyor. Herif her ay Erdoğan'a para ödüyor.
olarak melhem olmaya çalışıyorum. Yol arkadaşlarımla sürekli şehir
Şunu açsana.
Niye?
şehir yollardayız.
Niye lan?
Arada bazı önemli konular birikti.
Üstünü değiştir oğlum.
Ben o zaman değişeyim ya.
Sizleri bilgilendirmem lazım. Sorunlara karşı nasıl önlemler alacağımızı bilmeniz çok önemli.
Şeyi kapat, klimayı kapat, normalleşir.
Öncelikle en acil konumuz kara kış. Kara dememizin
Ve ortasından sıkılmış piril.
sebebi yaşanacaklardır. Pazar, market fiyatları zaten korkunç seviyede ve maalesef yeni bir zam fırtınası kapımızda. Bu haksız, hukuksuz, adaletsiz fiyat artışları mutfaklarımızın tadını, milletimizin huzurunu kaçıracak. Peki Erdoğan ne yapıyor? Bize Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve İngiltere'nin nasıl bir sefalete düştüğünü anlatıyor.
Ben geldim.
Efendim kuyruklar varmış. Almanlar, Amerikalılar, İngilizler açlık ve sefalet çekiyorlarmış.
Evet tabii.
Niye bunu anlatıyor? Çünkü Erdoğan kara kışta bu millete
Ama çok önemli bir şey de orada bence, geçen haberlere çıktı. İşte şey, mangoları avokado muydu? Avokado hangisiydi lan?
Avokado ne lan?
Avokado hangisiydi? Amına koyayım.
Elma.
Ha- <laughs> Aklımdan silindi. Avokado hangisiydi oğlum?
Avokado vardı.
<laughs> Avokado.
İsmi var da aklımda belirmiyor.
Avokado. Evet evet. Avokado. Ha bu değil, tamam, bu başka.
Bu ne la, bunun tadı nasıl ki la?
<laughs> Mangoları kurutun demişti.
Bir de mangoyu aç bakayım, mango nasılmış?
<laughs> Mangoları kurutun önemliydi.
Ana bunun da rengi iyiymiş la.
Mango mango bu.
Mango iyiymiş rengi diyeyim. Biz bundan tadını anca işte Ice Tea için. Garibanlığın gözü kör olsun lan. Ah lan.
Alayım lan sana bir tane akşam.
Lan bir tane al da bir deneyek la. Ah lan.
Bunu da kahvaltıda yiyorum. Onu biliyorum. Kahvaltıda falan güzel gidiyor. Diyorlar. <laughs>
Peynir, zeytin, haşlanmış yumurta.
Yaşatacağı sefalete algısal zemin hazırlamak istiyor. Yalanlar söyleyerek halkı trajediye hazırlamak istiyor. Çünkü sunabildiği tek çözüm bu.
Bahadır bir şey diyeceğim. Senin için dilenciler basmış. Üç yayındır üst üste aynı mesaj copy paste yapan farklı farklı adamlar özelden yemek parası istiyor. Anladım. Abi engelleyin direkt.
Bir de yukarıda bir tanesini tutabiliyorsanız tutun.
Korkunç bir
Ney?
Dangalak mangalak demiş.
Yok lan, mango demiştir o.
Yok yukarıda. Biraz daha yukarı çık. Çık az daha yukarı. Çık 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 çık.
Hı.
Aha şu.
Bu dangalağı nereden buldun? I am a king. <laughs>
Görmeyeceğim sandım ya. Tut.
Tamam gel hadi. Nerede şey? <clears throat>
propaganda makinası ile bunu yapmaya çalışıyorlar. Bunun yalan olduğunu ve bu yalanı sizlerin çok iyi bildiğinizi Erdoğan ve şürekası bilmez mi? Elbette bilir. Bu söylemlerin hedefi de büyük oranda şu an bu videoyu izleyen sizler değilsiniz zaten. Hedef bu ülkenin en savunmasız, en yoksul kitleleridir. Yurt dışındaki dünyayı okuyup göremeyenlerdir. Bu kitleler aynı zamanda bu kara kışı en korkunç yaşayacak kesimlerimiz. Bu çok acı bir tablodur. Şimdi size bir bilgi daha vereyim.
Ya neyse.
Görünen o ki Erdoğan iktidarı beceriksizliğinden dolayı bu kış ülkeye enerji kesintileri de yaşatacak.
Aa, hiç yakışmadı.
Size sürekli bu hikayeleri anlatmasının ikinci sebebi de bu. İşte bunun yolunu yapmaya çalışıyor. Erdoğan'a önerim. Halkımın acı çekmesini istemiyorum. Fakirin, fukaranın bu kara kışta sıkıntı çekmesini istemiyorum. Derhal bir kara kış fonu kur.
Tamam.
Bu fona en büyük katkıyı Beşli Çeten yapsın.
<laughs> Hemen.
Onların sildiğin vergilerini al.
Beşli Çete.
Ayrıca vergi cennetlerinden gelen
Beyaz T V.
Evet.
milyar dolarlardan hiç vergi almıyorsun.
Az önce onlar da dedi Beşli Çete.
Gel hemen bir kararname ile halkın hayrına bu kanunu işlet. Yüzde otuz
İyi güzel de sürekli Erdoğan'a sallaması rahatsız etmeye başladı.
Kanka siyaset ve bu insanlar rakip. Bu adam ana muhalefet partisinin lideri. Yani iktidara sallayacak tabii ki. <clears throat> Yani bana sallaması garip olur <laughs> bence, bilmiyorum.
Vergi al. Çetelerin yararına kararname çıkarmakta çok mahirsin.
Kanka.
E bir kere de halk için göreyim bu maharetini. Çöpten kağıt toplayanlardan vergi almaya çalışıyorsun. Ama vergi cennetlerinde milyon dolarları olanlardan beş kuruş bile vergi almıyorsun. En son
Bir şey diyeyim mi? Sigara yani böyle iki üç kere içtim ya bıraktığımdan beri. O kadar kötü geliyor ki kokusu.
Hmm. İşte garibanlık ne yapacağım?
Ne kadar kötü bir şeymiş lan sigara.
Evet.
Yıllarca içtik. Ağır geldi lan.
Sigara sağlığa çok zararlı.
son önerim de on üç uçağından on ikisini hemen sat ve gelirini Karakış fonuna yatır. Yani özetle senin şaşalı hayatını
Ee, bu mesela bu söylemler biraz şey söylemler ama. Yani <clears throat> ne denir ona? Bilmiyorum, uygun kelimeyi bulamadım.
Ama siz anladınız.
Ya boş da değil aslında, söylemek istediği şeyi anladım ama üzerinden konuştu işte uçağını sat konusu biraz hava gibi geliyor yani. Hava mı denir? Popülist de değil aslında. Aslında popülist, popülist lan. Popülist yok lan.
Popülist.
Kaynak şey karar veremedim.
Veremedim ne diyeceğim.
Havada kalacak evet.
çöpten
Anlatmaya çalıştığı şey kesinlikle doğru. Yani boşluğa hazırladığın yerde, yani boşa harcadığın parayı boşa harcamak yerine böyle bir fon yarat.
Gof.
Evet, mantıklı.
Biz ona gofa
<clears throat> Ama işte
kağıt
çıkacak diyoruz.
uçağını sat falan.
Ha, gof işte.
Öyle mi?
He, onun bizde karşılığı gof.
toplayanlardan vergi almaya çalışıyorsun. Ama vergi cennetlerinde milyon dolarları olanlardan beş kuruş bile vergi almıyorsun.
Evet.
En son önerim de on üç uçağından on ikisini hemen sat ve gelirini Karakış fonuna yatır. Yani özetle senin şaşalı hayatına harcanan paraları acilen insanlarımızın enerji faturalarını ödemelerine yönlendir.
Popülist israf yok demiş. Eyvallah canımsın, sağ ol.
Çözüm işte bu. Bu arada halkım şu halimize bakın hele.
Efendim?
Baskı ile halkın parasının
Bakıyorum ana muhalefet partisinin lideri bile <laughs> petibör bisküvi yiyor gerçekten. Şu halimize bir bakın hele.
Bence görüntü.
halk için harcanmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Görüntü amaçlı.
Bu para
Görüntü amaçlı olsa herifin mutfağı böyle kalmazdı bence.
Bence oyun büyük. Nereden biliyorsun onun mutfağı olduğunu?
Nasıl yani? Herifin evinde çekilmiş belgesel falan var lan.
Orası benim evim der. iki üç ev.
<laughs> Büyük oyun.
Derin derin düşün.
Derin düşünce.
Oyun büyük.
senindir ey halkım. Ama az kaldı. Müsterih olun. Bu ülkede Halil İbrahim sofrasının kurulmasına çok az kaldı. Size şimdilik veda etmeden önce bir konuya daha değinmek istiyorum. Kağıt toplayıcılarıyla dün birlikteydim. Bu mafya iktidarı şimdi de onların parasına göz dikmiş.
Aa.
Para dediğime bakmayın, karın tokluğuna göz dikmiş. Baskınlar yapılıyor, çöpten topladıkları kağıtlar gasp ediliyor, sonra o kağıtlar büyük şirketlere satılıyor. Gerçekten de korkunç. Bu insanlar sabahın köründe kalkıp yollara düşüyor. Ya nasip diyerek o çekçeklerle onlarca
Neyi diyerek?
Ya nesip.
kilometre yürüyorlar.
Ha ya nasip.
İnanılmaz ama bunlar o küçücük paraya bile göz dikmiş durumdalar. Doymuyorlar. Buradan bu saray iktidarı ve şürekasına seslenmek istiyorum. Bakın, bu iş sizi aşar.
Ne demiş? Ee, <clears throat> mutfaktan video çekmekte saçma, sen koskoca ana muhalefet partisi liderisin. Ben de sizin gibi gariban imajımı vermek istiyor acaba. Bence saçma değil. Ee, olduğu gibi yansıtıyor. Yani hani özel bir hazırlık, prodüksiyon, ışıklar, kamera, motor falan yok. Bence bu o, olması gereken şey. Hani evet bize garip geliyor olabilir. Çünkü şeyden hani e, daha önce baktığın zaman işte bilmem önemli bir adam açıklama yapıyor. Nereden? İşte altın varaklı evinin altın varaklı koltuğu, altın varaklı salon, hani böyle Allahu Ekber.
Altın varak, altın çeşme. Yalnız piriliniz büyük boymuş.
Aa, demek ki zengin.
Aa.
Bu mesele sizi bitirir. Yemin ederim ki nefes aldırmam size. Hele o garibanlara haksız hukuksuz bir baskın daha yapın, görün olacakları.
<laughs>
Sevgili halkım, burada bitiriyorum. Ama şunu da ekleyerek bitiriyorum. Bu zulmeden zorba iktidar gidicidir. Gittikleri andan itibaren çok hızlı bir düzelme göreceksiniz. Türk liramız hak ettiği değeri hemen kazanmaya başlayacak.
İyi yaşa.
Ülkeye hızla yatırımlar akacak. Fiyatlar düşmeye başlayacak. Alım gücümüz ve hanedeki huzurumuz artacak. Hem de çok hızlı bir şekilde. Hele bu kara kışı bir atlatalım, gerisi kolay.
Demiş. <clears throat> Bakalım göreceğiz. Neler olacak, neler bitecek. Merakla bekliyoruz. Bahadır çöpten kağıt toplama olayı tamamen yanlış. Geri dönüşüm firmasında şantiye şefliği yapmış biri olarak belediyelere ihale için dünyanın parasını ödüyoruz. Ve bu kağıt toplayıcılar bizim personellerimizi darp edip kayıt dışı kazanç elde ediyor ve paranın birçoğu terör örgütlerine gidiyor.
I don't know, yani ben baskın görüntülerini gördüm kanka. Pek de böyle şey gibi gezip e, ekip ekip gezip milleti döven tipte değildi ya. yetmiş yaşında bir dede vardı. iki üç tane çocuk falan vardı. Hani bilemiyorum. Bölücü kağıtçılar. <laughs> Yeni terör örgütü seçildi. Kağıt toplayanlar. Bölücü kağıt toplayıcıları. What the fuck is this shit? Fetva. Diyanet'in tartışma yaratan açıklamaları. Eşhedü en la ilahe illallah.